Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Amin. Amin.
Abdülhamit'e bunu yapmak istemezdim. Ama siyaset. O beni oyuna getirmek isterken biz onu oyuna getirdik.
Vuracağız paşam. Yaz asker. Rus bayraklı bir geminin devlet-i aliyenin karasularına izinsiz geldiği hünkârımıza bildirilmiştir. Geminin mahiyetini anlamak için alınan jurnal neticesinde devletimize zarar vereceği anlaşılmış olup karasularımıza girdiğinde vurulması hünkârımızın emri ve iradesidir.
Sultan Hazretleri, müsaadeniz olursa kralımıza mühim bir haber vermem icap ediyor.
Buyurun.
Majesteleri, bir Rus gemisi hudutlarınıza yaklaşmakta.
Merak buyurmayınız. İcabına bakılacak. Sizin hediye ettiğiniz toplar tecrübe edilecek. Ruslar sınır ihlal etmenin ne demek olduğunu anlayacaklar.
Majesteleri, o geminin içinde Rusya'dan kaçan masum Yahudiler varmış. İstihbaratım kesin.
Tahsin Paşa, emri iptal edin. Bombalama yapılmasın.
Emredersiniz hünkârım.
Umarım geç kalmamışızdır.
Allah'ım sen adaletlisin. Adaletle muamele edenleri seversin. Mazlumların haklarına girip zalim olmaktan sana sığınırız. Hakkı tecelli ettir. Bizi zulmedenlerden eyleme.
Eğer o gemi bombalanırsa bütün dünya ayağa kalkacak demektir. Yahudiler sizi katil olarak ilan edecekler. Sonra da
Sonra da bizden istediklerini koparabileceklerini sanıyorlar.
Tertip büyük majesteleri. Evvela sizin hediye ettiğiniz topları Sarıyer mevzilerine yerleştirdiğimiz için Rus sefir gelip endişelerini bildirdi. Sonra da hudut ikazlarımızı ciddiye almayan Rus gemisi karasularımıza girdi.
O gemiyi vuracak toplar bizim hediyemiz üstelik.
Öyle. Masum Yahudilerin kanına girmemizi istiyorlar. Sizin de adınızı karıştırarak bizi mahkum etmek istiyorlar.
Suçları ve isyanları yüzünden cezalarını buldu aptallar. İğrenir olmuşlardı bütün yemeklerden. Ölümün kapılarına yaklaşmışlardı. O zaman sıkıntı içinde Rab'be yakardılar. Rab kurtardı onları dertlerinden. Sözünü gönderip iyileştirdi onları. Kurtardı ölüm çukurundan. Ben fidyeyi buldum derse onu ölüm çukuruna inmekten kurtar. Ben temiz vicdanımla, suçsuz ellerimle yaptım bunu.
Ne yapıyorsun?
Kaparot. Günahlarımı horoza yüklüyorum.
Günahlarınız horozla birlikte son bulsun.
Amen. Sizin de yoksulluğunuz son bulsun. Dinini iyice unutmuşsun.
Ben dinimi unutmadım da sen evi iyice havraya çevirmişsin.
İbadet her yerde yapılır. Oruçluyum.
Hangi günahın kefaretini ödedin?
Gemide Abdülhamit'in saldırısıyla ölen Yahudi kardeşlerimi. Siyonist devlet için kendilerini feda ettiler. Ödediğim kefaret bu.
O vakit Siyonist Yahudi devletinin asil liderinin şerefine.
Bu çok iyi hesaplanmış bir tertip. Sizin hududunuzu tehdit edecek bir Rus gemisine verilecek karşılık bellidir. Ama o gemide şimdi masum halk var. Hududumuzu savunduk beyanı hiç kimseyi ikna edemez.
Düşmanlarımızın küçük olmadığını biliyorduk. Bu hadiseyle siz de bunu keşfetmiş oldunuz. Görüyorsunuz ya, bunların gözünde insanın kıymeti harbiyesi yok. Bize iftira atmak için onlarca insanı feda edebiliyorlar. İnşallah muvaffak olamayacaklar.
Emir verildi mi?
Verildi paşam. Tasdik istiyorlar paşam.
Tasdik ediyorum. Dur evladım.
Şükürler olsun. Osman Paşa'm, hünkârımızın iradesidir. Emri iptal edin.
Neden vurmuyoruz paşam?
Rusya'da zulümden kaçan Yahudilerin gemide olduğu haberi geldi.
Zalimden kaçıp devletimize sığınanlara zulmetmekten kurtaran Allah'a şükürler olsun.
Hamdolsun. Şükürler olsun. Emri durdurun.
Sultan Abdülhamid Han, biliyorum ki siz vicdanlı bir adamsınız. Osmanlı milleti size sahip olduğu için çok şanslı. Siz sadece milletinizin menfaatini düşünüyorsunuz. Günün birinde siyasi meselelerden karşı karşıya gelsek bile sizin gayretinizin memleket menfaatlerini korumak için olduğunu bileceğim.
Kaiser Wilhelm, ben de sizin mert bir idareci olduğunuzu bileceğim.
Ekselansları, hünkârım.
Emri geri alabildik mi paşa?
Aldık hünkârım, hamdolsun. Yahudiler emniyetli bir şekilde limana ulaşacaklar.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Paşa, gelen Yahudilere iyi davranılsın. Açtırlar, doyurulsun, ağırlansın.
Hünkârım, kalıcı bir tedbir alacak mıyız? Nerede ikamet edecekler?
Filistin dışında istedikleri yerde hürce yaşayabilirler. Osmanlı coğrafyasında her yer onlara açık.
Hoşgörünüz takdire şayan. Ama Rus çarı Yahudilere pogrom uyguluyordu. Ticaret yapamıyor, ekip biçemiyorlardı.
Bizim memleketimizde ticaretle ve tarımla uğraşmaları serbest olacak. Gayrimüslimler için tanınan tüm haklar onlar için de geçerli olacak.
Emredersiniz hünkârım.
Şimdi eminim.
Neyden?
Haberler gelirdi. Sultan Abdülhamid Ermenileri katlediyor diye. Onların yalan olduğuna şimdi eminim.